Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat dört. Varan Turizm B B Bas. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç. Varan Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş kırk beş Kale Seyahat İzmir. Saat on beş kırk beş Varan Turizm. Saat beş buçuk Varan Turizm. Saat dört. Varan Turizm Balıkesir Edremit. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş on dokuz Varan Turizm Balıkesir Edremit Akçay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Varan Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. Saat on buçuk Best One. Saat on buçuk Sakarya V I P Turizm. Samsun, Trabzon, Artvin. Best One Kamil Koç. Saat bir Varan Turizm. Saat bir Sakarya V I P Turizm. Saat bir Lüks Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat beş Varan Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş yirmi iki Varan Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Varan Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Gökbey Turizm. Saat beş buçuk Varan Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş elli Lüks Akse. Saat on beş elli Varan Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. on birinci ayın on biri saat bir Varan Turizm İstanbul. Muş Ovası, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Saat on yedi yirmi beş Varan Turizm İzmir, Çeşme, Alaçatı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Varan Turizm Kamil Koç. Saat bir buçuk Varan Turizm. Saat bir buçuk İstanbul Kalesi. Saat bir buçuk Antalya Net, Antalya, Alanya. Saat bir buçuk Villa İstanbul, İzmir. Saat bir Lüks Yalova Seyahat Gülaras. Saat bir Lüks Yalova Seyahat Varan Turizm İzmir Kuşadası Söke Didim B B Bas. Saat bir Diyarbakır Van Turizm.
Saat bir. Lüks Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat üç buçuk Varan Turizm. Beşinci ayın beşi saat dört buçuk. Varan Turizm İstanbul. Yedinci ayın yedisi saat iki. Varan Turizm Kale Seyahat Tekirdağ Çorlu. Demir T V yolculuklar diler. Efe Tur. Saat dört. Varan Turizm Balıkesir Akçay. Demir T V yolculuklar diler. Malatya Zafer Turizm. Saat dört. Pamukkale Turizm İstanbul. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Muğla, Dalaman, Fethiye. Demir T V yolculuklar diler.